Girişinde buradan
4700.
4000.
700.
Evet.
880.
İstiyorsan yukarıya da bakabiliyormuşsun.
Tamam bakalım. Ne güzel. Burası da şey mi? Ha, bu da güzelmiş. Vay. Kendi ürettikleri değil mi?
Vay.
Buldan simidi.
Evet.
Nohut bayılı.
Şu zeytin çok güzel.
Bu da gibi.
Bilgileriniz önemli bizim için. Klimaya hiç gerek yok vallahi.
Yok ya, çok güzel içerisi.
Kekik balı biraz daha bahsettiğim gibi ilaç.
Sema Eda.
Burun rehası çok yüksek, aromatik.
Çık onu bir zahmet.
Tık, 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 tık.
Ritim.
Sağa gidiyor tık, sola gidiyor tık tık. Öğrenci öğrenmeye geliyor. Talebe talip olan. Neye? Her şeye. Üzerindeki var olan ismin önündeki ismin sonundaki ne kadar ünvan varsa hepsinden arınıp küçücük bir delikten birleştiren özneyi görmek zorundasın tekrar toplayabilmek için.
Hı.
Bizim aşağıda sanayide mekanik tezgahlarımız var.
Ha.
Elektrikli. Denizde ve havuzda da yapıyor.
Oo, bu da sarılı falan. Değil mi? Hı hı.
Yandan bağladıysa bir de ipekli bir şey varsa Karşıyaka Mahallesi'nde.
Ahiretli.
Kızının oraya gidiyor. O gün bir şeyler olacak.
Hı.
Olabilir mi?
Ha, belime doluyorum. Annem görürse çok mutlu olur.
Zehra abla.